Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir böyle lava oyunundayız. Burada en yükseğe çıkan adam kazanıyor. Burada yerde böyle oyuncaklar falan olacak. Onların üzerine çıkacağız. Hadi biz bekleyelim. Bunlar oyunu bir bitirsinler. Sonra gidelim oynayalım. En yükseğe çıkan adam kazanır. Hadi hadi başlayın. Neden başlamadı ya bu? Hadi hadi. Galiba bir yerde saniye var. Evet, buralarda varmış. Bir başladı. Bence bu daha güzel. Bunu seçelim abi. 7 nefer onu seçti. Bu güzel abi. Çok yukarı çıkıyoruz. Hadi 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 hadi. Lavalar başlamadan gidelim. Lavanın başlamana 9 saniyemiz var. Hadi hadi hadi. En yukarıya, en yukarıya, en yukarıya çıkın. En yukarıya, herkes en yukarıya çıksın. Bana biriniz değmeyin. Yere düşersem ölürüm. Ne olur ne olur bana değmeyin, ne olur. Ne olur en yukarı çıkmam gerekiyor benim acilen. Hadi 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 çık. Ha, bu da çık çık bitmiyor ya. Bitmemesinde bir sözüm yok da ama böyle geç çıkılıyor abi, geliyor ya lava. Hadi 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 çıktım. Çıktım. Bunun üzerine çıkacağım. Bunun üzerine çıkacağım. Ah, çıktım. Sonunda sonunda zıplayacağım zıplayacağım lan. Yerdekiler olsun bari. Ben niye öleyim? Hayır hayır, beni yere atmayın. Ne olur beni yere atmayın. Ne olur ne olur ne olur. Ne olur ne olur. Atmayın atmayın beni yere. Hayır hayır hayır. Hayır. Abi hepimiz kazandık. <laughs> Abi bu ne bu ne bu ne ya? Abi ketçap bu. Aa. Hayır, bu ne böyle? Her şey karış kuruş oldu. Çık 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 çık. Yukarıya yukarıya. En yukarıya çıkmam gerekiyor. Hadi hadi hadi. Hadi. Çok güzel oyunmuş lan. Ben sevdim bu oyunu. İlk defadır oynuyorum ama güzel bir oyun. Bunu ben bir... Ah. Bu ya abi hayır hayır hayır, yukarı yukarı, öldüm öldüm öldüm. Hayır ya, sizin yüzünüzden ben öldüm ya. Birinci olacaktım ya. Ama yani ilk defadır oynamıyorum. Bir iki defa oynadım. Yani çok da değil. İki defa oynadım. O da başka telefonda oynadım yani.
Bunların bitirmeyini biz bekleyeceğiz şimdi. Açık. İstemeyiz abi. More bitti. 12, 11, 19. En yukarıda var ya, next round will start in 2 second. Yani oyunun ne zaman biteceğini gösteriyor. Bu bence bu. Ne olur bunu çeken, bunu seçen olsun abi ya. Bu ne böyle? Herkes çıkacak onun tepesine ya. Nereden başlıyor? Hadi çıkalım o zaman. Ha buradan buradan. En büyüsü bu. Ben çıkacağım. Ya çekil kabağımdan. Öf. Çık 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 çık. Lavalar geliyor. Ne olur yere düşmeyeyim. Ne olur yere düşmeyeyim. Yere düşersem ölürüm. Düşme abi, bu da ne böyle? Çık çık bitmek bilmiyor ya. Mahnısı da güzelmiş ha. Hayır düşme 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 düşme. Düşme düşme, bitiyor. Ha bitti. Şükür. Aa oraya mı gitmek var? Ben burada kalacağım. Böyle bakınca en yüksek hangisi oluyor? Tamam çıkacağım bunun tepesine. Bunun tepesine çıkacağım. Hayır hayır düşme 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 düşme. Aa düşme düşme, bunun tepesine çık. Hayır hayır hayır. Abi ya onun başına çıkarken yere düştüm. Ben bir beyinsizim ya. Abi onun başına çıkarken yere düştüm. Şimdi ben intikam almaz mıyım lan? Onu seçmezdiniz bari ya. Ortadakini seçerdiniz. Bu neydi böyle seçtiniz? Ha, zaten bir tane bu da. Hadi hadi. Hadi. Bunda çok bir şey yapmayacağım. Yani direkt kalacağım. Nereye çıktıysam orada kalacağım direkt. Abi bu nasıl bir şey? Nasıl çıkılıyor buraya? Abi çıkmak olmuyor ya. Başka taraftan gidiyor. Abi başka yolda yok ki. Ay yukarıda adamın olması gerekiyor ya bir tane. Abi ne olur bir şeyler verin ya, buraya çıkamıyorum. Ha çıktım çıktım, güzel. Şimdi kabağa git, kabağa kabağa. Bundan yukarı çıkmıyor. Hayır, bundan yukarı çıkmıyor. En yukarı çıksın. Hayır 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 hayır. Ölme ölme. Ha, geç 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 geç. Ha kazandık yine. Kimiz kazandık lan? Kimiz kazandık arkadaşlar?
Hadi 4, 3, 2, 1 sakın. Bu. En ortadaki daha güzel. Ne olur en ortadakini seçin. Ne olur ne olur ne olur. Evet, çok güzel ya bu. Buz diyarı. Güzel ha, sevdim bu buz diyarını. Hadi hadi hadi. En yukarı ben çıktım. Ben alacağım lan an. Senin ben var ya. Ben alacaktım, koymadı adam alayım. Her neyse, kızıl olmak benim için çok önemli değil. En yukarı çıkmam gerekiyor. Nereden çıkıyor? Ha, buradan. Lan lava geliyor, lava geliyor, lava geliyor. Hayır, geliyor, geliyor, geliyor. Yukarıda daha bir yer var mı? Evet, evet, evet. Hayır, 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 hayır. Hayır, seni ben ne yapayım ya? Hayır ya. Abi gerçekten böyle mi oldu şimdi? Çok büyük diye çıkmak olmadı. Ama ben öyle biliyordum çıkacağız. Her neyse. Hangisi seçilecek? Ne seçilecek? Hadi seçilsin de bitsin abi. 6, 5, 4, 3, 2, 1 bitti mi? Ha, bir tane. Hadi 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 hadi. Bu kez en önden. Abi bu. Nasıl çıkacağım ben buradan abi? Her ne berbat şey varsa hepsi benim kafama geliyor ya. Ben çıkıp bundan atlarım. Ha, atlamak olmuyor. Nasıl geçeceğiz lan şimdi? Abi lava geliyor, lava geliyor. Aslar buraya geç lan, geliyor lava. Hayır, hayır, zıpla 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 zıpla, ne olur zıpla. Ne olur ne olur, bunun kapısı nerede? Abi ya kapı açılmadı deyip geçemedim ya. Benim suçum bu lan. Her videoda beni çıldırtıyorlar lan bunlar. Her neyse. Yani çocuk mocuk değiliz ki neden ağlıyoruz? Şu anda sorgulamaya başladım lan. <laughs> Burada ne var? Open open ne diyor lan bu? Hadi bitti mi? 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hiç kimse kazanamamış ya oğlum. Nasıl bir haritaydı o? Ha, bu haritayı biliyorum lan. Bayağı gelmişti bu arada. Kaybetmiştim orada. Ayağım sürüşmüştü. Ama bu kez sürüşmeyeceğim lan. Doğru yolumla gideceğim. <gasps> Aa!
Abi lava geliyor, lava geliyor, lava. Lava geliyor. Kaç. Yukarı, yukarı, yukarı. Ne olur zıp. Ah! Çık, çık, çık. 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 Çık çabuk. Çabuk, çabuk. Hadi hadi, nereye gidiyorsa gidelim. Hadi nereye gidiyorsa gidelim abi. Hayır abi bu. Of. Bu haritayı hiç kimse kazanamıyor ya. Gitti. Abi bu haritayı hiç kimse kazanamıyor. Bayağı da kazanamamıştım ya. Bayağı da kazanamamıştım. Her neyse. Oyun bitti. Burada 3-4 kere kazanabildik. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Hadi bay bay.